Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. 30 Mayıs Salı tahminleriyle bir aradayız. 5 tane bize para kazandıracak maçı belirledik. Barrio ile Vereo ile bu maçları analiz edeceğiz. Öne çıkan tahminleri sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Merhaba Barrio, nasılsın?
Merhabalar, Keşkoy'un herkese selamlar. Bu hafta Türkiye Ligi'nde hafta içi mesaisi devam edecek. Hafta sonu lig maçları oynamamıştı, malum seçim süreci vardı. Seçimi tamamladık ve ligimiz de başladı. Diğer liglerden de takip edeceğimiz maçları arkadaşlarımız videoda bulabilirler. Tekrardan herkese selamlar ve bütün bahislerimiz, analizlerimiz için herkese bol şans diliyorum.
Teşekkürler. Merhaba Leo, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Keşkoy'un. Gerçekten Bario'nun değindiği gibi hafta içi mesaisi bugün hem Türkiye'de hem de diğer liglerde devam ediyor. Yükselme playoffları ve Süper Lig, yani Süper Şampiyonlar playoffları devam ediyor. Biz de güzel analizleri hazırladık. Sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz.
Evet, çok yoğun tempoda maçlar var arkadaşlar. Bir hafta 10 güne de ligler bitiyor ama yaz içinde özel tahminlerimiz olacak. Şimdi buradan duyurmuş olalım. Yazın yani arada boşluk olmayacak. Buna hazır olun. Bugün 5 tane maç analiz edeceğiz. Çok önemli maçları belirledik. Fenerbahçe Antalyaspor, Randers, Aarhus, Ankaragücü Galatasaray, Cagliari Parma ve Giresun Trabzonspor maçlarını değerlendireceğiz. İlk karşılaşmamıza geçmeden önce herkesten bir beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoya rekor beğeni ve yorum bekliyorum. Lütfen sizler de bu konuda bize destek olun. Rekor beğeni ve yorum bekliyorum. Hemen ilk maçımız Fenerbahçe Antalyaspor. Gerçekten Fenerbahçe'nin mutlak kazanması lazım. Fenerbahçe Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecekler. Senin öne çıkardığın tahmin nedir bu maçta Barrio?
Evet, video başlarken ben Fenerbahçe maçıyla başlamak istedim. Galatasaray maçımız da videoda yer alacak. Fenerbahçe ile başlayalım istedik. Fenerbahçe dediğin gibi kazanmak zorunda ve son haftalarda gerçekten maçlarında Fenerbahçe kazanıyor. Türkiye Kupası'nda da final çıktılar.
Antalyaspor tarafından baktığımız zaman onlar artık ligin rahat takımlarından biri sayılabilir. Yani çok küme düşme ihtimallerini ben görmüyorum. Mutlaka puanlar alacaklardır ve kalma ihtimali çok yüksek bir takım. Deplasman maçlarında Antalyaspor özellikle büyük takımlarla oynadığı maçlarda bazen sıkıntı yaşayabiliyor. Büyük takımlarla oynadığı, yani büyük takım derken ligin iyi futbol oynayan takımlarına deplasmanlarda çok maç kaybettiler. Adana Demir mağlubiyeti var, Trabzon mağlubiyeti var. Galatasaray mağlup oldular. Onun dışında diğer maçlarda da çok zor deplasmanda maç kazanan bir takım, iyi futbol oynayan takımlara karşı. Burada tabii Fenerbahçe'nin ihtiyacı olması sebebiyle ve kendi evinde bütün taraftarla birlikte ben Fenerbahçe'nin bu maçta net bir skor, net bir galibiyet almasını bekliyorum. Burada Fenerbahçe'nin takım 1.5 üstü güzel olabilir ve ben kombine tercih olarak bu maçta maç sonu 1 ve maçın 1.5 üstünü tercih edeceğim. Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum. En az 2 gol de çıkacaktır maçta. Daha fazlası da çıkabilir. Alternatif bahis arayan arkadaşlarımız da bu maçta karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçeneğini takip edebilirler diye düşünüyorum. Aklımda da aslında şöyle 3 birlik bir Fenerbahçe galibiyeti var.
Teşekkürler Vario. Evet arkadaşlar, bu maçın tahminimiz Fenerbahçe kazanır ve 1.5 üst tercihimiz. KG var ve 2.5 üst tercihlerini de ilave olarak düşünebilirsiniz. Ama bizim ilk tercihimiz bu maçta Fenerbahçe kazanır ve 1.5 üst olacak. Bir diğer karşılaşmamızı Leo ile analiz edeceğiz. Randers Aarhus karşılaşması. Bu maç hakkındaki fikirleri nedir Leo?
Maç şampiyonluğu belirleyecek olan Danimarka yükselme şampiyonası. Danimarka Ligi'nde bildiğiniz gibi Kopenhag gibi güçlü takımların olduğu bir Kopenhag, Nordsjælland gibi takımların olduğu bir yükselme şampiyonluk turu dedikleri altılı bir Türkiye'nin de bir dönem denediği bir sistemleri var. Burada şu an Kopenhag lider götürüyor. Aarhus'un ve Randers'ın bu maç için mutlak galibiyete ihtiyaçları var. Eğer şampiyonluğu veya en azından Avrupa'ya gitme hakkını elde edebilmek için Aarhus'a çok acil bir 3 puan gerekiyor. Bu 3 puan da alabileceği burada şu an en yakın maç Randers maçı. Ben Aarhus'un ilk yarıdan yüklenip golü bulacağını düşünüyorum. İlk yarıdan candan takip edecek arkadaşlar için ilk yarıda 3.5 üst 4.5 üst korneri değerlendirebilirler. Aarhus'un takım deplasman takımının 1.5 üst golünü de değerlendirebilirsiniz aynı şekilde. Bu maçta güven bahsim olarak da karşılıklı golleri tercih edeceğim. 2.5 üste kadar da maçın taşınmasını bekliyorum.
Evet, KG var ve 2.5 üst tahminlerini ön plana çıkardık arkadaşlar. Sizler de mantıklı bulduğunuz tercihleri değerlendirebilirsiniz. Bir diğer gerçekten haftanın en önemli maçlarından birisi de Galatasaray Ankaragücü. Gerçekten Galatasaray sezonun en önemli maçlarından birine çıkacak. Mutlak galibiyete ihtiyacı var şampiyonluk için. Ne düşünüyorsun bari bu maç için?
Evet, Galatasaray açısından şampiyonluk mücadelesi olacak. Tüm Galatasaraylar da bu maçta şampiyonluğun gelmesini bekliyor. Açıkçası biz de kendi kişisel düşüncelerimizde tabii Galatasaray'ın şampiyon olacağı yönde bu maçta. Ama analiz kısmında bazen farklı sonuçlar da çıkabiliyor. Tabii iddaa oranları açısından da maçı değerlendirmemiz gerekiyor. Ankaragücü açısından önce bakmamız gerekirse kendisi aslında son maçlarda gerçekten iyi bir form grafiği var. Son 7-8 maçında ilk iç sahada oynadığı maçların birçoğunu kazandılar. Sadece 2 tane beraberliği var. Gerçekten bu maçlarda da rakiplerine ciddi sıkıntılar çıkardı Ankaragücü. Türkiye Kupası'nda son anda Başakşehir'e elendiler. O maçta da ama iyi bir performansları vardı. Galatasaray açısından baktığımız zaman Galatasaray'da dış sahada, yani deplasmanlarda ligin en başarılı takımlarından bir tanesi olarak duruyor. Dış sahada oynadığı 16 maçın 11'ini kazandı. 35 gol attı ve dış sahada en az gol yiyen lig takımı Galatasaray. Gerçekten defansif anlamda da Galatasaray son haftalarda da çok başarılı. Son 3 maçta Galatasaray'ın pozisyon vermediğini de söyleyelim rakiplerine. Çok ciddi rakiplerle oynadı ama bir tane bile pozisyon vermedi Galatasaray takımı. Bu maçı şampiyonluk için çıkacaklar. Avantaj Galatasaray'ın da beraberlikle aslında Galatasaray'a yetebilir. Çünkü son hafta direkt rakibi Fenerbahçe ile oynayacak. Bu maçta ben oransal aslında biraz değerlendirme yaptım. Galatasaray'ın deplasman oyunu gereği Ankaragücü de kendi sahasında dirençli bir futbol sergileyecektir. Çok Galatasaray'ın üstüne gideceklerini düşünmüyorum açıkçası. Onlar da biraz bekleyecektir. Galatasaray da bence çok saldırmayacaktır diye düşünüyorum maçın başlangıcında. Ben maçta 4 gol çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. 3.5 altının çok güzel bir oranı açmışlar. Yani beklenti maçın aslında üste gideceği yönde, böyle kopabilecek bir maç olarak beklenti var ama ben öyle maç olacağını düşünmüyorum açıkçası. Biraz daha temkinli oynayacaklardır. Ankaragücü'nün önüne geçtiği bir senaryoda Galatasaray mutlaka daha baskı yapacaktır. 1-1 yapabilir. Sonrasında beraberlik de Galatasaray'ın biraz daha işine yaradığı için son haftaya şampiyonluk kalma ihtimaline göre Galatasaray yani 2-1 yapar bitirir gibime geliyor açıkçası Cashcoin. Burada benim ilk tercihim 3.5 alt olacak. Maçta 4 gol olacağını düşünmüyorum. Onun dışında skor beklentim 2-1 Galatasaray galibiyeti bekliyorum ben.
Evet, genelde alışık olmadığımız bir tahmin paylaştı Barrio bizimle. 3.5 alt tahmini geçenlerde de paylaşmıştın, alt tahmini kazandığımız diye hatırlıyorum. Bu maçta da çok gol beklemiyor.
Bakalım arkadaşlar nasıl olacak?
Evet. Ya bu maç aslında biraz daha candan da arkadaşlarımız takip edebilir. Yani şampiyonluk mücadelesine son haftalarda baktığımız zaman özellikle Almanya Ligi'nde neler oldu gördük. Takımlar çok büyük stres altında yarışıyorlar. Tabii ki de Galatasaray geçmişi itibariyle de bu stresleri çok defa yaşamış ve birçoğundan zaferle çıkmış bir kulüp. Yani son haftalara hani Galatasaraylıların bir lafı var, Mayıslar bizimdir tarzında. Yani Galatasaray son haftalarda çok stres yaşamıyor ama maçın üzerinde çok stresli geçeceğini düşünüyorum. Ankaragücü taraftarıyla, kendi kültürüyle mutlaka sıkıntı çıkaracaktır. Çok kolay maç olmaz. Canlıdan arkadaşlarımız mutlaka takip etsinler. 2-3 gol aralığı da olabilir. Yani beklentim 2-1 skor, Galatasaray'ın bu maçta kazanıp şampiyon olmasını bekliyorum açıkçası. Ve 3-4 gol olmayacağını 4 gol olmayacağını düşünüyorum maçta.
Teşekkürler Vario. Bir diğer karşılaşmamız Cagliari Parma mücadelesi. Evet, İtalya Serie B yükselme playoff maçları çok çekişmeli geçiyor. Zor bir karşılaşma olacak. Senin öne çıkardığın tahmin nedir bu maçta Leo?
Ben maçta Cagliari tarafında açıkçası İtalya Serie A'ya dönebilecek en yakın takım olarak görüyordum Cagliari ama Parma ile eşleşmesi tabii biraz şanssızlık oldu onlar için. Ben maçta güven tercihim olarak karşılıklı golleri önereceğim arkadaşlara. Diğer bir tercihim de Cagliari'nin evinde yenilmeyeceği tercihim olacaktır. Cagliari baktığınız zaman son 5 maçının hepsini kazandı ve evinde son 12 maçtır mağlubiyet yüzü görmüyor. Parma keza son 9 maçının hepsinde deplasmanda hepsinde galip geliyordu ama kırmızı kartla Como'ya yenildikten sonra deplasmanda biraz sıkıntı yaşamaya başladılar. Biraz buna güvenerek Parma'nın kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Cagliari zaten evinde biraz bu maça bir tık da olsa favori yaklaşılması gerekiyor. Karşılıklı gol var, güven tercihim olacaktır. 2.5 üstü de maç içinde değerlendirebiliriz. İlk yarıdan da Cagliari tarafından gol bekliyorum mutlaka.
Evet arkadaşlar, bu maçta KG var tercihini ön plana çıkardık. Cagliari'den de ilk yarıdan da ekstra olarak bir gol beklediğini söyledi. Bunu canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir diğer karşılaşmamız yine Süper Lig'den Giresunspor, Trabzonspor. Giresun'un mutlak galibiyete ihtiyacı var. Şu an küme düşme hattında buradan alacakları kötü bir sonuç onları kötü sonuçlara, yani ligden düşmeye yaklaştıracak. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun Mario?
Evet, Giresunspor Trabzonspor'la kendi sahasında bir mücadele yapacak. Maç aynı zamanda bölgesel, yani bir derbi de sayılır. Karadeniz bölgesini ilgilendiren bir derbi olarak duruyor. İki takım arasında da geçmişte çok güzel, keyifli maçlar oynanmıştı. Trabzonspor'un tarafından bakacak olursak deplasmanlarda gerçekten bu sene çok kötü bir performansı var Trabzonspor'un. Oynadığı 16 maçı sadece 4 tanesini kazandılar. 16 maçta 36 tane gol yemeyi artık başarmış diyeyim ben Trabzon adına. Gerçekten deplasmanlarda çok kötüler. Aylardır maç kazanamıyorlar. Yani Giresunspor tabii kendi sahasında oynadığı son Fenerbahçe maçı vardı. Orada gerçekten güzel bir direnç sergilediler. Bir puan aldılar. Bu maçta kazanmaları gerekiyor ama Trabzonspor'un da ben biraz sıkıntı çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü hem bölgesel olarak da önemli maç olduğu için oyuncuların daha fazla konsantre edileceğini düşünüyorum ben yönetim tarafından ve taraftar tarafından. Trabzonspor tabii bazı oyunculara, yani gelecek sezonda takımda kalmak adına biraz daha performansını arttırması gerekiyor yeni teknik adamla birlikte. Ben bu maçtan 2.5 üstü bekliyorum. Güzel, keyifli bir karşılaşma olur. Giresunspor'un kazanmak istiyorsa bence en az 2 gol atması gerekiyor. Defansa açıklar vereceğini düşünüyorum. Trabzon hücum attı son haftalarda formda Fenerbahçe maçına mağlup oldular ama sonrasında Karagümrük mücadelesine 4 tane gol attılar Karagümrük gibi takıma. Ve Ankaragücü maçına kazanmışlardı. Genel olarak toparlamak gerekirse kombine olarak benim ilk tercihim 2.5 üst. Ardından da maçın candan 3.5 üste kadar da gideceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bu maçta en az 9 tane korner çıkacağını düşünüyorum. Keşko'yu.
Evet, teşekkürler Barrio. Arkadaşlar 2.5 üst tahminini ön plana çıkardık. İlave olarak da canlıdan takip edip 3.5 oran 3.5 üstü de takip etmemiz gerekebilir. Bunu da tavsiye ettik ve 9 korner bekliyoruz bu karşılaşmada. Kornerciler için duyurulur. Evet, 5 tane maçı enine boyuna inceledik, değerlendirdik arkadaşlar. Sizler de hemfikir olduğunuz maçları değerlendirebilirsiniz. Tekli olarak canlıdan takip ederek ya da kombine yaparak tercih sizin. Videomuzu yararlı buluyorsanız da yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Teşekkürler Leo. Emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim Keşko'yun. Herkesin emeklerine sağlık. Baryon'un ağzına sağlık. Senin de moderatör için teşekkür ederim. Bütün arkadaşlardan videoya yorum ve beğeni bekliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Barrio, senin de emeklerine sağlık.
Teşekkürler. Sizin de emeğinize sağlık. Gayet güzel bir analiz videosu oldu. Arkadaşlarımıza tavsiyemiz analiz kısmını mutlaka daha dikkatli bir şekilde dinlemeleri. Eğer bence bir kere daha dinlesinler dinledikten sonra. Çünkü bazı detayları ilk dinlemede bazen kaçırıyorlar. Sonra işte Telegram'da soruyorlar abi maç analizi neydi falan diye. Yani güzel bir şekilde dinlerlerse canlıdan da çok güzel bir şekilde kazanabilirler. Mutlaka canlı bahise bu maçlar hakkında miktar ayırmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü şampiyonluk mücadelesi var. Artık son dakika gol lazım oluyor, korner lazım oluyor. Onları da arkadaşlarımız canlıdan takip ederler. Video yüksek bir sayıda like bekliyoruz. Onun dışında katıl grubunda gayet güzel paylaşımlarımız var. Oradan da arkadaşlarımız bize destek olabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu maçlar oynanırken canlı canlı Keş kanalında da yayında da olacağız aynı zamanda. Oraya da bekliyoruz hepinizi. Çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.